Amacımız şu, yetimin hakkını yedirmemek. Bunun hesabını sormak. Sonra yaklaşıyorum. Bir de yine bir aile var, bir grup var. O gruba bir yılda yüz elliye yakın ihale verilmiş. Bunları Murat Ağırel kitabında hep yazdı. yüz elliye yakın. Yani siz bir yılda yüz elli ihale alabilmek için şartnameleri yetiştirip dosyaya koyamazsınız. Belli ki önceden bunlar hazırlandı ve tıkır tıkır bu ihaleleri yapıldı. Şimdi bunların içerisinde bir e, çam dikimi var. Diyor ki bu çam dikimini işte bir de e, başka şeyler de katmışlar ihaleye. E, firmanın adı yukarıda. Çünkü daha önce ben bunu şeyden göstermiştim. Onun için veriyorum. E, Büyükşehir Belediye Meclisi'nde göstermiştim. Ve otopark yapıyor. Otopark göçüyor zaten. Askerinin önünde hala duruyor. Mahkemeyi yeni kazandık maalesef. Değiştirelim bakalım ne olmuş. Gene listedeki bilirkişiler zarar yok diyor. Halbuki, halbuki faturaları gösterince çocuklar. Bakın Mustafa Tuna bunu şikayet etmiş ve MASAK el koymuş. Firma bir elliden almış. Ondan sonra yedi yüz yirmi bin liraya almış. Bir adedini on dört doksandan on dört dokuz yüze yani on beş milyon liraya on beş gün sonra satmış. Yani satacağını bilmesi alır mı? İhaleye girer mi? Birileri belli ki sen hazırla biz verelim demiş. Sonra Mustafa Tuna Orman Genel Müdürlüğü'ne sormuş bunun rakamı nedir diye. Bedava verirdik demiş. Niye bizden istemediniz demiş. Devlet Su İşleri'ne sormuşlar. Bunları barajların etrafına dikeceklermiş. Devlet Su İşleri cevap vermiş. Bizde o kadar büyük baraj yok ki demiş bunları dikecek. Üç defa takipsizlik verildi. Üç! Ve şimdi e, duyduğum kadarıyla buna dava iddianame yok mu bunda? Bunda da iddianame yok hala. Nasıl ispat edeceğiz bu, bunun bir suç olduğunu? Önceden belirlenmese gidip durup dururken bir insanın bir milyon tane çam fidanı niye alsın? Öyle mi? Şimdi öyle bir, bunu bir Murat Ağırel gösterdi. Bir, şimdi arkadaşlar, bu nedir? Gerek oğlunun birine televizyon oyuncağı, birine futbol takımı alıp boş gezmesinler diye, oyalansınlar diye yapmış. İnkar ediyor hala benim değil falan diye de. Şimdi bunlara da tabii bir televizyon kolay dönmüyor. Futbol takımı da kolay dönmüyor. Bazı şeylere vermek suretiyle, şirketlere ihaleleri vermek suretiyle buralardan finanse edilmiş. Buralarda açık bir şekilde hangi Beyaz T V'yi, Ses T V'yi, Ankara Haber Ajansı nereden yaptığı, Osmanlı Spor nereden yaptığı, eşine ait Sos Vakfı'na zaten onlarca, bizim eşimiz falan belediyeye girmez biliyor musun? Çocuklarımız yanaşmaz.
Evet. Belediyenin mallarını vermiş. İşte bazı cemaatlere yaptığı ve sağda da en sağdaki de o çam grup dediğim biraz önce şeyleri sarıçamı satan insan, Anka Park'taki işlere girenler de bunlar. Bunlarla ilgili suç işlemek için çete kurmak hakkında dilekçeyi hazırlıyoruz. Çünkü kendisi bunları finanse etmek için bu işleri yapmış. Değerli arkadaşlar, görevden alınacağını anlayınca, görevden alındığı tarihten neredeyse bir ay önce gitti eve alınacak mobilyaları belediye aldırdı. Ben onları bir göstereyim size. Takipsizlik verdiler biliyor musunuz? Ya belediye şimdi göreceksiniz bu mobilyaları niye alsın? Mobilyaları bir getir kızım. Şunları belediyeye almışlar. Buna kim inanır? Kim inanır buna? Ve hanımefendi özel kalem müdürünü arıyor, sehpa yanlış gelmiş diyor. Takipsizlik verdiler. Neredeyse bizim teftiş kurulu soruşturmaya kalkıyorlardı. Şimdi siz alışmışsınız belediyenin mallarını kendi malınız gibi kullanmaya. Belediyenin lojmanında oturursunuz. Efendime söyleyeyim, belediyenin arabalarını kullanırsınız. Görevden ayrıldığınız halde cipleri vermezsiniz. Zorla aldık. Yani belediyenin her şeyini kendi ailenin malları gibi kullanmışlar. Hanımefendiye tahsis edilen Çamlıdere'deki evler mevler onları hiç saymıyorum. Yine aynı şekilde bazı ailelere otoparklar motoparklar vermişler falan. Onlarla hala işbirlikleri de aynı şekilde devam ediyor. Yani kendileriyle belediye özdeşleşmişler. Şimdi birisini suçlarken insanda utanma duygusu olur. Fakat ben gerçekten merak ediyorum. Bunlar utanamıyor. Utanamamak nasıl bir duygudur? Yani evinize Gürcistanlı masözü belediyeden maaşını vererek evinizde çalıştırıyorsunuz. Bunu bir Allah'ın kulu, kamu malından korkan, Allah'tan korkan birisi kendi hizmetinde kullandığı birisine belediyenin parasını ödettirir mi Allah aşkına? Sadece bunlar değil. Her şeyleri belediyenin. Beyaz T V oradan finanse edilir. Efendim spor kulübü oradan finanse edilir. Yapılan bütün masraflar oradan finanse edilir. Nedir bu? İşte iki bin on dokuz yılında Ankara halkı öyle bir karar verdi ki bunların böyle Ankara'nın malına, kamu malına çöktüğünü görüp gördükleriyle, duyduklarıyla Ankara halkının imar vurgunlarıyla paraların nasıl çarçur olduğunu görüp işte bizi göreve bunun için getirdi. Siz yapmayın diye getirdi.
Siz yapmayın diye getirdi. Biz yapmayacağız. Yapanların hesabını soracağız. En yakın arkadaşım, kardeşim olsa yolsuzluk yapanların hesabını soracağım. Ve meğer bu kadar parayı ne yapacaklar? Şu zararlar falan var ya, ileriyi hesap etmişler. Yarın oğlana bir ev lazım, villa lazım. Onu şimdiden ayarlayalım demişler. Arsayı o şirketlerden biri almış. İnşaatı da gene o şirketlerden, Anka Parkı yapan şirketlerden biri de inşaatını üstlenmiş. altı yüz altı yüz elli milyonluk villa yapıyor. Ve diyor ki, yok dört yüze veririm. Tamam. Hayatınızca hangi işi yaptınız? Kaç sigortalı çalıştırdınız? Ne kadar vergi verdiniz? Yani bu kaynağı nereden buldunuz? Nereden buldun sorgusu sorulamıyor ama ben dahil bütün siyasetçiler nereden bulduğunu açıklamak zorundadır. Açıklayın gelir kaynaklarınızı. Niye saklıyorsunuz? Ama babadan alışkanlık var. Ben hesabımı Allah'a veririm deyip geçer. Öyle yok. Türk yargısına vereceksiniz bunun hesabını. Fitil fitil burnunuzdan gelecek. Öyle yok. Ankara halkının malına bizler sahip çıkmaya devam ediyoruz. Son olarak şunu diyeceğim. Gökçek, usulsüz oturduğun o ev var ya, mahkeme kararıyla tespit et. Çık bakayım o evden. Hadi çık. Çık. Çık, evsiz kalmazsın. Oğlan villa yapıyor. Bir katına seni oturtur. Çık evden. Ver Ankara halkının malını geri ver. Bunları yapmadığın müddetçe, hesap verilmedikçe televizyonların karşısına geçip ne bir başkasını suçla, ne bir başkasına iftira at. Bunu Ankara halkı mutlaka değerlendirecektir. Değerli arkadaşlar, son verirken şunu söylüyorum. Bizim yargıdan çekilecek hiçbir şeyimiz yok. Tek isteğimiz bugünkü konser soruşturması adı altında içine siyaset katılan soruşturmanın adil bir şekilde yapılması, emsallerin getirilmesi, varsa cezalarını çekmesi ama adaletin anayasa gereği herkese eşit uygulanması ve bu yüz milyara aşkın kamu zararını da yapanların yakasına yapılmasını istiyor. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Evet, böyle kapatmış olayım. İki sayfa, iki kitap dolusu yolsuzluk var. Bir tane yargılama yok. İki kitap dolusu. Evet, böyle kapatmış olayım. Hepinize saygılar.